Kocaeli gündeminden merhaba. Körfezi temizleyecek dev projenin startı Bakan Kurum'un katılımıyla verildi. Proje ile sadece İzmit Körfezi değil Marmara Denizi de temizlenecek. İki etaplı projenin yedi yüz yirmi hektarlık alanda gerçekleşmesi sonucunda yaklaşık sekiz buçuk milyon ton dip çamurunun temizlenmesi yapılacak. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi denizlerde başlayacak avlanma sezonu öncesi üç yüz üç balıkçıya malzeme desteği sağladı. Törende konuşan Başkan Büyükakın, bizim pusulamız size hizmet etmektir dedi. Büyükşehir'in sağlık turizmine önemli katkı sağlayacağı Başiskele Termal Tesisi projesinde çalışmalar devam ediyor. Yeniköy Mahallesi'nde bulunan termal su bölgesinde yapılan tesis tamamlandığında bölgeyi hareketlendirecek. Büyükşehir Gebze Engelsiz Yaşam Merkezi'nin yapımı için ilk kazmayı vurdu. Merkezde hidroterapi havuzları, gündüz bakım birimleri, özel eğitim sınıfları, beceri geliştirme ve meslek edinme atölyeleri, spor ve aktivite salonları, kültürel ve sanatsal etkinliklerin yapılabileceği birçok alan bulunacak. Kartepe Teleferik Projesi'nde çalışmalar sürüyor. Teleferik projesinde kullanılacak panoramik camlı kabinlerin üretimine İsviçre'de başlandı. Sistem tek halat, ayrılabilir klemens ve on kişilik kabinlerden oluşacak. İki istasyonun yer alacağı teleferik projesinde yetmiş üç kabin hizmet verecek. Büyükşehir bahar aylarında arıların beslenmesinde kullanmaları amacıyla dört yüz arıcıya yüzde elli hibeli fondan şeker desteği verdi. Daha önce de arıcılara yüzde elli hibeli üç bin kovan altlığı, bin iki yüz ruşet kovan, bal ısıtma ve dinlendirme kazanı desteği verilmişti. Genel Sekreter Balamir Gündoğdu Derince Sağlıklı Yaşam Parkı'nda incelemelerde bulundu. kırk beş dönümlük alan üzerine inşa edilen park yakın zamanda tamamlanıp halkın kullanımına açılacak. Haftaya görüşmek üzere.